Gel.
Komutanım, 3. bölük görev hazır. Emir ve görüşlerinizi bekliyorum.
Gel Kemal, gel. Dağları inleten naralarından belli ki Mehmetçik vatan aşkıyla yanıp tutuşmakta. Ama önce Keşif Birliği'nin dönmesini beklemeliyiz.
Aslanlarım, giydikleri üniformanın hakkını veriyorlar. Her biri bu ocağın peygamber ocağı olduğunun farkındalar komutanım.
Olmamaları mümkün mü? Onlar ki dedeleri Balkan Harbi, Cihan Harbi, Çanakkale şehitleri, babaları Yemen, Kırım gazileri, abileri Kıbrıs fatihidir.
Komutanım, ne acıdır ki ortada düşman yok, cephe yok, savaş yok. Yine de oluk oluk kan akıyor.
Bu millet öyle bir millet ki vatan söz konusu olduğunda canını seve seve feda eder. Bu topraklar bedeli atalarımızın kanıyla ödenmiş bu kutsal topraklar düşmanın da hainin de ayak izleriyle asla kirlenmeyecektir. Analar tarih boyunca ne yiğitler doğurmuştur bilmez misiniz? Asya'da Cengiz Hanlar toprağı vatan kılmış, fatihler çağ kapayıp Türk'ün güneşiyle parıldayan çağlar açmıştır. Koca cihan bilir Türk'ün kim olduğunu. Gazi Mustafa Kemal'in Samsun'dan Anadolu'ya güneş gibi doğduğunu. Bir avuç kendini bilmez vahşi yırtıcılar gibi dağları kendine mesken tutarak Cumhuriyete pusu kuracakmış. Nerede görülmüş Türk'ün namerde boyun eğdiği? Dünya tarih boyunca Türk'ün ne şanlı ordusu olduğunu, gerektiğinde kadınların, çocukların da canlarını seve seve vatanları için verdiklerini görmüştür. Fakat görülmüş müdür Türk'ün kendi topraklarında esaret altında yaşadığı? Onlar da karşınıza çıkıp erkek gibi vuruşacak yürek ne gezer? Andolsun şehitlerimize, gazilerimize. Andolsun bu toprak için vurulup düşenlere. Kekik kokulu dağlarda namerdin kökünü kazımadan ölmek haram olsun.
Bu vatan evlatlarının üzerindeki örtüyü topa, tüfeğe serenlerin vatanıdır. Bu vatan Dumlupınar'da, Sakarya'da, Kocatepe'de destan yazanların vatanıdır. Andolsun ki ekmeğimizi, suyumuzu paylaştığımız o hainler döktükleri kanın hesabını verecekler.
Gir.
İki birlik emir yardımına gidiyorum komutanım.
Tam da düşündüğüm gibi Şınaktepe civarındalar. Ama o arazi bir hayli kritik. Üstelik hava koşulları da çok kötü. Çok dikkatli olmamız lazım.
Komutanım, o bölgede iki birliğimiz var. Kuzeyde ve güneyde konuşlanıyorlar. Biz batıdan ilerleyerek bölgeyi ablukaya alabiliriz.
Bekle Kenan, bekle. Önce haritayı dikkatlice inceleyelim. İntikale karar vermemiz acele alınmış bir karar olur. Hava desteğine de ihtiyacımız var. Sen aslanlarına son talimatlarını ver. Bütün hazırlıkları dikkatlice kontrol et. Şafakta intikale karar vereceğiz.
Emredersiniz komutanım.
Evet komutanım. Kar yağışı aralıksız sürüyor. Teröristler dağlardaki inlerden birine saklanmış olabilirler. Hava desteğine ihtiyacımız var. Peki komutanım. Siz nasıl uygun görürseniz. Evet komutanım. Emredersiniz komutanım. Ne olur karşımda dünyanın en güçlü ordusu olsa. Ama karşımda olsa. Hainler hangi taşın altına saklanmıştır kim bilir. Üstelik onca masum insanın yaşadığı o masum bölgede. Elimiz kolumuz bağlı.
Olacak şey değil. Bu cennet vatanda doğup, bu asil milletin ekmeğini aşını yiyen hainler, bu peygamber ocağının aslanlarına pusu kuruyorlar. Aklım bir türlü almıyor. Neden? Neden? Bilmiyorlar mı Türk'ün vatanını namus bellediğini? Bilmiyorlar mı? Bir tek çakıl taşı için koca dünyayı yakıp kavuracağımızı bilmiyorlar. Türk'e kefen biçenin asla yaşamaya hakkı olmadığını kime söylüyor? Adı üstünde. Hain. Kalleşlikten başka ne gelir ki elinden? Ama olsun. Öyle ya da böyle onların kökünü kazımadan ölmek bana haram olsun. Gel.
Komutanım Hüseyin Çavuş ailesine mektup yazmış. Yarın Şırnak 25 çıkacak. Ona göndermemi istedi.
Getir bakalım.
Evet.
Allah Allah. Bugün telefonda annesiyle konuştuğunu duymuştum. Merak ettim de. Aç oku bakalım. Yiğidim anası neler yazmış.
Şafak 20. Canım anne. Bugün telefonda söyleyemedim. Dün gece rüyamda dedemi gördüm. Kocatepe'de tozu dumanı katan bir ordu ve önünde arkasına bile bakmadan kaçan düşman. Dedem en öndeydi. Askerlerin bir kısmı üniformalıydı. Çoğu beyazlar içindeydi. Düşmanı denize kadar sürdüler. Başlarında Gazi Mustafa Kemal Atatürk vardı. Beyazlar içindeki askerler birer birer gökyüzüne yükseldiler. Ortalık onların ruhuyla aydınlanıyordu. Dedem yanındakilere beni gösterdi. Biz Cumhuriyet için savaştık, şehit düştük. Bakın torunum Cumhuriyeti korumak için peşinden gelmiş diyorlardı. Canım annem, sen bu satırları okurken ben çoktan şehadet şerbetini içmiş olabilirim. Sakın üzülme. Başını önüne eğme. Gözyaşı dökme. Eşim ve kızım sana emanet. Yarın çok önemli bir göreve çıkıyoruz. Dualarını benden eksik etme. Hakkını helal et ana. Biricik oğlun Hüseyin.
Deli çocuk. Seni doğuran anaya helal olsun. Cumhuriyetin yılmaz bekçileri. Sizin omuzlarınızda arşa yükselerek parıldayan bu meşale asla sönmeyecek. Bana Kenan Üsteğmen'i çağır.
Emredersiniz komutanım.
Gir.
Beni emretmişsin komutanım.
Gel Kenan gel. Otur şöyle.
Bir şey mi oldu komutanım? Çok dalgın görünüyorsun.
Şu Hüseyin. Hüseyin Çavuş. Senin birliğinde değil mi?
Evet komutanım, bir şey mi oldu?
Hayır Kenan, hayır. Zannettiğin gibi bir vukuatı falan yok. Şu mektubu anasına yazmış. İçime ateş düştü. Çocuk dün gece rüyasında dedesini görmüş. Cephede, Kocatepe'de. Bu çocuğa dikkat et. Bütün çocuklara dikkat et. Onlar sana emanet.
Gözünüz arkada kalmasın komutanım. Onlar benim evlatlarım. Hepsine kol kanat gereceğimden şüpheniz olmasın.
Ondan şüphem yok zaten. Ama sen yine de dikkatli ol. Hava desteği alamıyoruz. Bu operasyon çok önemli. Hayati önem taşıyor. Teröristler dağdaki inlerden birine saklanmış. Onları oradan bulup çıkarmak ve başlarını ezmek size düşüyor. Hava da iyiden iyiye bozdu. Her yere pusu kurmuş olabilirler. Attığınız her adıma dikkat edin Kenan.
Emredersiniz komutanım.